Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Cenazenin Teşyii ve Taşınması bölümündeyiz. 5447. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki kim cenazeyi takip eder ve önce 3 kere taşırsa ölen kardeşine karşı olan borcunu ödemiş olur. Müslümanın vefat etmiş yakınına vazifelerinden biri de budur. Onun cenazesine katılmak, onun tabutunu taşımak. Bunun bize dönük faydası ne? Ölüme yakınlık olarak hissimizi arttırmak. Ne yazık ki öyle bir hayat yaşıyoruz ki bu günlük koşuşturmaca, şu saatte kalkacağım, şu saatte otobüse bineceğim, şu saatte işte olacağım, şu saatte öğle yemeği saati, şu saatte akşam çıkış saati, şu saatte bu var, bu saatte bu var. O saatlerle planlı hayat bize ölümü unutturuyor. Bir de hiç farkına varmadığımız uzun vadeli yatırım ve taksit olayı var. Bir şey alışveriş yapıyor. 3 taksit, 5 taksit, 10 taksit. Kredi kartına 12 taksit. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Hiç ölmeyecekmiş gibi. Ve bunun farkına varmıyoruz bu döngü içerisinde. İşte bu bize hem kardeşimize karşı bir ahde vefa, onun son anında, son yolculuğunda yanında olmak, hem de kendimize ölümü hatırlatmak için çok güzel bir pratik. 5448. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyuruyor ki cenazeyi ne ses yani matem ne de ateşle takip etmeyin. Bir rivayette şu ziyade var. Cenazenin önünde yürümeyin. Bağırtı çağırtı matemler işte o bir feryat figan yapıyorlar ya. Bir de kadınların böyle şeyleri var. Ağlayıp inlemeleri var. Bu olmaz cenazede. Allahu Ekber tekbir. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Allahu Ekber de diyemezsin. Bunu da yapamazsın. Sakince olacaksın. Sakince. Burada ateş ediyor. Hani böyle meşalelerle cenaze takip etmek gibi bir adet mi var bir yerlerde bilmiyorum. Ama demek ki varmış.
Cenazenin önünde yürümemek de gerekiyor. Bu da bir adab, edep. Yani Rabbinin sorgusuna giden bir kişinin peşi sıra gidiyoruz. 5449. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı Ömer ve Ebubekir'i radıyallahu anhuma cenazenin önünde yürürken gördüm. Şimdi bir hadiste önde yürümeyin diyor. Diğerinde önde yürürken gördüm diyor. Allahu alem bu şöyle olabilir. Ön sırada. Ön sırada olabilir. Öyle anlıyorum ben. Yani en öndeki sırada yürümek. Tabut omuzluyoruz. Ön tarafta omuzladığın zaman ne oluyor? Cenazenin önünde oluyorsun. Ama aslında meftanın önünde olmuyorsun. Ha, bazı durumlarda cenazenin önünde yürünebilir mi? Bu da çıkar. Yani bundan böyle bir haramlık, günahlık değil de yani bunu tercih etmeyin. Öne geçmeyin diye bir uyarıdır. Bir önceki hadis. 5450. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam cenazenin önünde yürüdü. Ebu Bekir, Ömer, Osman da önde yürüdü. Şu ziyadede bulunmuş Rezin. Siz teşyi ederken cenazenin önde, arkasında, sağında, solunda ve yakında yürüyün. Rezin ziyadesi Buhari muallak olarak zikretmiş. Yani demin de söylediğim gibi mümkün olduğunca cenazenin önünde değil de yanında, arkasında yürümek tavsiye edilmiş. 5451. hadis. Ümmü Atiye radıyallahu anh anlatıyor. Cenazeyi takipten biz kadınlar men edildi ama bunda çok şiddet gösterilmedi. Yani kadınların cenazeye katılmamaları, oradaki karışıklıktan dolayı erkeklerle ihtilat olmaması, iç içe olmamalarından dolayı Allahu alem. Yoksa hani kadının cenazeye katılmasında bir günah yok. Mümkünse olmaması. 5452. hadis. Mugire radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, binekli cenazenin ardından yürür, yaya ise dilediği yerden. Çocuğa da namaz kılınır. Anne babası için mağfiret ve rahmetle dua edilir. 5453. hadis. Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir cenazeye katılmıştı. Bir kısım binekliler gördü. Binerek cenaze teşyi etmekten utanmıyor musunuz? Allah'ın melekleri yaya olsunlar da siz hayvanların sırtında olun. Olacak şey değil buyurdular. 5454. hadis. Cabir İbni Semura radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Ebu Dahhah'ın cenazesini gelen takip etti. At sırtında geri döndü. Velhamdülillah.